Hepinize merhabalar arkadaşlar. Lezzethaneme hoş geldiniz. Bugün sizlere sucuk köfte tarifiyle geldim. İsmi neden sucuk köfte? Yaptığımız köfte harcını streç filmin arasına rulo şekli, sucuk şekli vererek buzluğa atıp istediğimiz zaman çıkarıp sucuk olarak kızartıp üzerine yumurta kırarak ya da köfte olarak tüketebileceğimiz oldukça pratik bir tarif. Malzemelerimiz bir çay kaşığı karbonat, kimyon, karabiber, toz biber ve bir tatlı kaşığı tuz. Dilediğiniz kadar kıyma ve bolca beş altı diş sarımsak. Sarımsağımızı doğramaktansa ezdiğimiz zaman, rendelediğimiz zaman aromasını daha çok elde ederiz. Bu şekilde tüm harcımızı kardığımız köftemizi bir on dakika iyice yoğurarak tüm malzemelerin birbirine geçmesini sağlıyoruz. Ve köfte şekli vererek isterseniz o an, dediğim gibi isterseniz buzluğa atıp en ihtiyaç duyduğunuz anda çıkartıp kızartabileceğiniz oldukça pratik bir tarif. Köftelerimizi mümkün olduğunca yassı yapmakta fayda var. Çünkü karbonat hafif kabartıyor, yumuşacık bir kıvam veriyor ve az kullandığımız için asla karbonat tadını almıyorsunuz. Tadını beğeneceğinizi umuyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde hazırlamış olduğum köftelerimi ilk olarak taze taze pişireceğim. Kalanını rulo şeklinde, sucuk şeklinde buzluğa atacağım. Hemen onu da göstereyim sizlere. Streç filmin arasına çok kalın olmayacak bir rulo elde edeceğim. Hazırlayacağım ve bu şekilde buzluğa atacağım. Çok pratik değil mi? Sadece yoğurma süresi isteyen, çokça çabukça hazırlanacak bir köfte tarifi ve lezzetini de gerçekten beğeneceğinizi umuyorum. Yanına soğan salatasıyla, dilediğiniz salatayla, mezeyle elde edeceğiniz şipşak köftemiz. Bu şekilde rulo şekli verdim. Buzluğa atacağım. Çıkarıp bekleme süresi olmadan mümkün olduğunca ince ince dilimleyerek kızartacağım.
Bakın, mis gibi kızarmış köftelerim de servise hazır. İçi çok güzel pişmiş. Bol sarımsak aromasıyla, baharat aromasıyla harika bir lezzet. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak, tarifimi denediyseniz yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.